Selam gençler, ben ATOSH. Bugün sizlerle beraber bilgisayarla ilk videomuza. Ananı sikim, ne oldu? E ne oldu? Heh. Bilgisayarla ilk videomuzu çekiyoruz gençler.
Başladım ben.
Bugün Ayaz'layım. V S atacağız C S'de. Ne zaman başlıyor bu bok? Silah seçebilirim.
Saniye sayacağım.
Dur, ben silah seçemiyorum. Ya bu iş bu kadar kolay kardeş.
<laughs>
Görüyorsunuz değil mi? Bilgisayarı ilk aldığım günler böyle hareketler yapabiliyorum.
Eğimi koyma, eğim koyma da başlayalım.
Tamam, aim koyma başladım. Sağa sola zıpla, bir şeyler yap. <laughs> H S'yi nasıl yedin ha?
Arkasına geç başlayalım.
Ya kolaysın oğlum ya.
İyi oynuyorsun ha.
Oğlum benim aim'im güzel lan.
Tabii efendim.
İnşallah O B S'de aldığım F P S net olarak gözüküyordur. Çünkü sol üstte bakarsanız gençler üç yüz üç yüz dört F P S falan civarında alıyorum. Bu bilgisayarın da tanıtım videosunu detaylı bir şekilde bugün veya yarın içerisinde çekeceğim. Aman o tövbe estağfurullah koyduğum. A K değil de başka bir silah seçeyim, dur. Heh, dur bu değil.
Deagle oynayak gel. Gel, gel Deagle oynayak.
Gel gel. Aim koyma. C S videoları veya yayınları çekeceğiz arkadaşlar Ayaz'da. Lan bu lavuk kim? Ha çıktı.
Tamam tamam çıktım.
Hop mermi değiş.
Manyak pingim var.
Ayaz'la gençler bu arada Ayaz'la beraber Twitch veya YouTube üzerinden C S yayınları çekmeyi de düşünüyoruz.
Manyak pingim var. Beklesene pingim düşsün.
Değil mi Ayaz? Ayaz?
Aynen kardeşim üstün. İnternet düzelirse. Şu an pingim bin altı yüz.
Ha, A- Aya Ayaz'da biraz, aynen sende biraz ping var, orası belli.
Şu an pingim bin altı yüz.
Şimdi on saniye sonra cevap verdin. Veya senin beyninde ping var. Bu hep böyle.
E oğlum. <laughs>
Değişik bir eleman. Deagle devam mı?
Bekle pingim düşsün de. Şu an binlerde.
Deagle devam mı? Oo anasını satayım.
Bekle pingim var şu an. bin şu an.
Bu nasıl ping amına koyayım? NASA'nın interneti. <laughs> Ha düştü. Düşüyor değil mi? Şu an. Aynen. Yo düşüyor.
Şu an iki yüz üç yüz hala hala çok ama.
Şu an çok fazla oğlum ya. Düşür onu bir. Kendi internetine falan bağlı lan.
Bekle internet. Tamam internet değiştireceğim. Bekle iki dakika.
Oyundan atmasın. Ha düzeldi düzeldi. Gerek var mı? Aha. İnternet değiştiriyor. <laughs> Lavuk ya.
Ha, onun takımı.
Tamamdır. Bir tane eleman geldi aslında.
Seni seni aynen o, o onun kafaya vur, gebersin gitsin lavuk.
Yok benim takıma.
Ya oda açmayı da beceremedik ya. Allah Allah, böyle boş bir tane sunucuya girdik de. İnşallah biri gelmez. Şu lavuk bir çıksın gitsin. Ha, çıktı Allah'a şükür. Neredesin evlat? Of.
Çok kötü pingim var ha.
Oğlum senin ping harbi, bu nasıl internet amına? Gençler, Ayaz'ın interneti maşallah NASA'nın interneti anasını satayım. Düşüyor düşüyor şu anda. Aynen. Tamam düştü, hiç sıkıntı yok şu anda. Sen Deagle'la oynamıyor musun lavuk? Ha?
Şey geldin kardeşim.
Sese bak amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Sesin var ya biraz önce o kadar değişik geldi ki. <laughs> Videoya yansımıştır, izlersin. Lan inşallah içerideki sesleri mikrofonum almıyordur ya.
Biliriz ya.
İçeride çığlıklar mılıklar dönüyor. Evim zaten biliyor musun Ayaz benim evi? altmış bir anasını, elli altı ortalık. Benim aim'im mi, iyi mi lan? Bayağı da da bilgisayar oynamıyorum ha.
İyi güzel.
Bayağı oldu. Lavuk senin elin, evinde bilgisayar vardı bunca zamandır, hiç mi aim değiş geliştirmedin? Bir de
Oğlum ben full dışarıdayım benim biraz.
ya aynen full sokak sürtüğü oldu zaten bu da iyice. Ben de çalışa çalışa sokaktan of.
Oğlum tarama lan bir tarama.
Taramıyorum yavşak, ne tarayacağım amına koyayım. Videoda izlersin tarıyor mu taramıyor mu.
E, gel ben de. Ya aynen kardeşim.
Videoda izlersin tarıyor muyum taramıyor muyum. Lavuk.
Tamam.
Şu an kesin aim koyuyor diyecektim ki. Ortada yokmuş. Ya al. Nereden sıkıyor? Oo güzel. Güzel ama çevirmesi biraz zor çünkü onun amına koyuyorum.
Allah Allah.
<laughs> Yarak öyle olmuş.
Öyle olmuş ya. Paşam.
Konuşma lan.
Tamam, bekle.
Neredesin? Pıttığını yaladım. Neredesin? Bir dakika bir dakika şimdi benim biraz aim koyma, aim koyma. Ne yap? <laughs> otuz bir çekiyorum. <laughs>
<laughs>
Oğlum o, bak bana bak, aynı böyle gözüküyor ha. Böyle mi yapıyordum bilmiyorum ama. Lan mouse'u git gel yapayım derken masayı sallıyorum amına.
Çıkar o minik kafanı.
Oh my God! Wow!
Üf!
Oy.
One shot. One shot mı? One bullet.
Ya tarayarak. Ya kanka.
Kanka.
Koşarak vurdum ben de one shot ya.
One bullet işte mal. Bir mermi. Tek mermi attım.
Atakan karasına çık, çok konuşma.
Konuşma kardeş. Of, yavşağa bak, M dört almış. Ee, teröristler roundu kazandı. Ne oldu? Amına girdi mi? Ha? Bunlar kim lan?
Yo yo öyle gözüküyor.
otuz bir falan yazıyorum. Ha şimdi üst yukarıda oynuyoruz değil mi?
Gel Deagle, yok yok Deagle ya.
Tamam geldi Eagle. Umarım aldığım F P S video yansıyordur gençler ya. Oğlum hiç mi tutturamadım sana ya?
Ay. Ay.
Hiç mi tutturamadım?
Ne olabilir?
Sen de on tane boşa sıktın ama sonunda bir tane tutturdun.
Tamam sondakine geç.
Oda baskını yemeyeyim, tek isteğim bu.
Deagle mi? Ay, Deagle mı A K mi?
Oda baskını yemeyeyim.
Çabuk söyle.
Deagle mı?
Deagle mı? A K gel. Telefon kapanmıyor bir dakika.
Telefon kapansın oğlum, ne olacak? Neredesin?
Kapanmıyor.
Oy!
Ay.
Taba çıktı abi de. Taba çıktı. Devam ediyoruz. Ayaz'ın eline bayağı vermemden dolayı. Ayaz biraz şikayetçi oldu da kardeşim hani Deagle'dı amına koyayım. Yavşak.
Ya çok konuşma karı ya.
Tamam gel keleş. Aim üstünden çek.
<laughs>
Çek aim çek aim çek. <laughs> He otuz bir çek. <laughs> Aim çek diyoruz, adam otuz bir çek diye anlıyor amına.
Ay.
Bomba gibi vuruştu ya. Amına koyayım on kere taradım ya, sikerim ben böyle işi.
Aa.
<laughs> on beş yapan kazanıyor gençler. Üf. Bak şimdi. Bu yavşak buradan çıkmazsa ben bir şey bilmiyorum gençler. Hadi amına koyayım, ne uzun sürüyor bu iş ya. Go go go. Neredesin lan? Pıttık. B S nasıl vurmadım?
İlk kafa yedim sonra.
Bir şey diyeyim mi? Body vurdun ha.
Diyor hesap. Hesapın sonra bana. Atakan.
Ha? Hop. Göster bana küçük pıttığını. <laughs> Kafaya bak amına koyayım. Çat vuracaksın gidecek.
Oh fuck!
Oy! <laughs> Oğlum. Buraya ne edit koyacağım Ayaz, biliyor musun? Bir tane bomba patlıyor.
Hı.
Anlamlı yapıyor ya. <laughs> Tamam devam.
Allah'ın sikeyim. Tamam, tamam.
Ya oğlum içeriden kardeşim bağırıyor. İnşallah video yansımıyordur ya. Yavşak sen çık bakayım oradan.
Oy ananı bacını sikeyim.
Ananı avradını satayım.
Ben seni görmedim. Görseydim işler böyle yürümezdi.
Ya, ya siktir git, boş duvara sıkıyorsun amına.
Tabii efendim.
<laughs> Oğlum benim bu traktör sandalyesi var ya, traktörcü. Çok rahat lan.
He.
Hiç oyuncu oyuncu koltuklarına taş çıkartır ha, yemin ederim. Uy!
Oğlum ben seni görmüyorum ki. Sen beni görmedin.
Ananı avradını satayım.
Yapıyorum.
Ha şu an göz, kaş göze baka baka duruyoruz ha. Bomba bomba yok mu burada amına?
Bomba yok.
A U G yok mu?
Şu an M S'im çok iyi biliyor musun? on M S hatta dokuz M S oynuyorum şu an.
Aynen şu an çok iyi. F P S kaç senin?
Şu an mı kanka üç yüz üç yüz elli arası geliyor.
Uf, yavşak.
Tamam gitti ya.
Burada neler var? Evet, on beş olduğuma göre bu videoluk bu kadar olsun. Ayaz'ın eline bugün bayağı verdim. Götüne bu bıçağı soktum. Yarrağım alıştı tabii.
Tamam çok konuşma kardeşim.
Ya boş yapma, bu videoluk bu kadar olsun gençler.
Tamam, tamam gel gel gel. Son vuruş gel.
Gel daha tamam, bu videoluk bu kadar olmasın, gel. Bekle gel.
Ah
Amına koydum şimdi, gel.
tamam kaçta bitiyor?
Tamam. yirmide bitsin mi?
Yeni skor koyayım. Tamam gel.
Tamam yirmide bitsin ha. <laughs> Biraz önce videoyu bitir bitir diye tutturuyordu, şimdi devam et diyor. Yavşak herif.
Sakın öyle bir şey deme. Sakın öyle bir şey deme. Sakın.
Uf. Aha.
Oğlum sen var ya adam değilsin.
Bitti.
Kur'an çarpsın.
Kazandı. <laughs> Sus konuşma, sus sus sus. Tamam hadi. Bu video bu kadar olsun gençler, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Daha fazla Ayaz'ın götüne koymamı istediğiniz videolar için like atıp takipte kalmanız gerekebilir. Allah'a emanetsiniz. Dikkat edin.